Yardımcıları, sivil toplum kuruluş üyeleri, kıymetli basın mensupları, güvenliğimizi koruyan emniyet mensupları, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 97. yıl dönümü hep birlikte idrak ediyor olmanın mutluluğunu yine hep birlikte yaşıyoruz. Cumhuriyet demek halkın ifadesi demek, halkın iradesi demek. Cumhuriyet demek ortak akıl ile işleri yürütmek demek. Gazi Meclisimizin ilk açıldığı zaman duvarında onlar işlerini istişare ile yaparlar ayeti kerimesi yazıyordu. Bu demek oluyor ki Cumhuriyet'in temelinde farklı fikir ve düşüncelerin bir araya gelerek konuşması ve istişare etme üzerine kurulmuştur. Bu ruh bizim geçmişte de bugün de yaşadığımız birçok sıkıntının çözümüdür. İnanıyorum ki bu anlayış ile ülkemiz geleceğe emin adımlarla gidecektir. Bu sebeple Cumhuriyet'in ortaya koyduğu manayı hep birlikte anlamak mecburiyetindeyiz. Bugün küresel emperyalizmin amacı kin ve nefret tohumları ekerek bu kardeşlik ruhunu bozmak ve bizi birbirimize düşürmektir. Millet olarak bu sinsi ve hain plana karşı uyanık olmak zorundayız. Buna karşı verilecek en güzel cevap inadına kardeşlik, inadına birlik ve beraberlik olacaktır. Bu duygu ve düşünce ile 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyete giden süreçte emeği geçen herkese minnet ve saygı ile şükranlarımı sunuyorum. Konuşmamı burada sonlandırıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.